Bu çanta kask alır mı? En çok sorulan soruyu bugün test ediyorum. Bu çanta yirmi iki litre. İlk bakışta kask için küçük duruyor. Ama fermuarı açınca otuz sekiz litreye çıkıyor. İşte burada işler değişiyor. Bu zamana kadar hiç denemedim, ihtiyacım olmadı ama birlikte sizle ilk defa deniyorum. Bakalım bu kask bu çantanın içine sığacak mı, söyledikleri gibi mi yoksa safsata mı? Gelin deneyelim. Önce fermuarımızı açalım. Şu körük sistemini bir ortaya çıkarttım. İçerisinde yağmurdan korumak için bir poşet var. Şu anda hiç genişletme yapmadan, kayışlarını açmadan şu şekilde sokmayı deniyorum. İttiriyorum, ittiriyorum. Olmuyor, olmuyor. Şimdi buradaki genişleme kayışlarını genişletsek. Kask alıyormuş ama ite kaka. Başka hangi ekipmanları test edeyim yorumlara yaz, birlikte öğrenelim.